Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda hipotez testleriyle ilgili yeni bir örnek çözeceğiz. Örneğimiz iki ayrı ana kütlenin ortalama farkını test ettiğimiz bir örnek. Ancak bu örnekte bilinmeyen varyanslar üzerinde çalışacağız. Şimdi diyelim ki iki ayrı hasta grubumuz var. Birinci hasta grubuna belli bir ilaç uygulanmıyor. İkinci hasta grubuna ise bu ilaç uygulanıyor. Ve bu ilacın belli bir kan değerini düşürüp düşürmediğini test edeceğiz. İlk önce ilaç uygulanmayan hasta grubu için 5 hastanın kan değerini kaydediliyor ve büyüklüğü 5 olan bir örneklem oluşuyor. Bu değerler 100, 350, 200, 150 ve 90 olsun. İlaç uygulanan hasta grubunda ise 4 hastadan oluşan bir örneklemimiz var ve buradaki değerler 150, 120, 30 ve 80 olsun. Şimdi testimizin konusu şu. Bu ilacın bu kan değerinin ortalamasını en az 5 birim düşürüp düşürmediğini test edeceğiz. En az 5 birim. En az 5 birim düşürüp düşürmediğini test edeceğiz. Buna dikkat edin. Şimdi ilaç uygulanmayan hasta grubundaki kan değerinin bir normal dağılımdan geldiğini kabul ediyoruz. Bu normal dağılımın ortalaması mu1 ve varyansı sigma kare. İkinci hasta grubundan, ilaç uygulanan hasta grubundan bu kan değerinin normal dağılıma sahip olduğunu ve bu normal dağılımın beklenen değerinin mu2 ve varyansının yine sigma kare olduğunu kabul ediyoruz. Gördüğünüz gibi iki gruptaki varyanslar birbirine eşit. Yani elimizde varyansların birbirine eşit olduğunu bildiğimiz ancak o varyansı bilmediğimiz bir ortalama farkı testi var. Hemen bu testte birinci aşamada hipotezlerimizi yazarak başlayalım. Ne yapıyorduk? İlk önce sıfır hipotezini, H0'ı, null hipotezi yazıyorduk. Şimdi biz bu ilacın ortalamayı en az 5 birim düşürmediğiyle ilgileniyoruz. O yüzden hep yaptığımız gibi mu1 diyelim, mu2 eşittir. Yani sıfır hipotezine bir eşitlik yazalım. Mu1 eksi mu2 eşittir 5. Çünkü en az 5 birim düşürüp düşürmediğiyle ilgileniyoruz. İkinci aşamada bu tam 5 birim düşürdüğü durumu sıfır hipotezine yazdık. Alternatif hipotez olarak ise mu1 eksi mu2, buraya da 5'i yazalım. Şimdi buraya büyük mü küçük mü eşit değildir mi koyacağız. Gördüğünüz gibi mu1 ilaçsız kısım, ilaçsız hasta grubu, mu2 ilaç uygulanmış hasta grubu. O halde 5'ten fazla düşürdüğünü test etmek istiyorsak büyüktür 5 yazalım. Neden? Çünkü zaten mu1 daha yüksek bir ortalama olmasını bekliyoruz. İlaç uygulanmayan bir hasta grubu olduğunu biliyoruz. İlaç uygulanan hasta grubunda bu ortalamanın daha düşük olup olmadığını test ediyoruz ve bu farkın 5'ten fazla olduğunu test edeceğiz. O halde alternatif hipotezimizde mu1 eksi mu2 büyüktür 5 olarak oluşuyor. Şimdi ikinci aşamada Test istatistiğimizi hesaplayacağız. Eğer iki ortalama farkında varyansları bilmiyorsak ve varyanslar eşit ise ve iki ana kütledeki değerler normal dağılımdan geliyorsa şöyle bir t istatistiğine ulaşabiliyoruz. Bu t istatistiği birinci örneklemin ortalaması eksi ikinci örneklemin ortalaması eksi delta değeri, yani test ettiğimiz fark aslında bu. Bizim örnekte 5 bu, tahmin edebileceğiniz gibi, bölü SP, SP çarpı kök içerisinde 1 bölü N1 artı 1 bölü N2. Yani N1 ile N2 de tahmin edebileceğiniz gibi örneklemlerin büyüklüğü. Peki bu SP değeri nedir? SP değeri SP'nin karesine dair yine bir formülümüz var. N1 eksi 1 çarpı S1'in karesi, yani birinci örneklemin varyansı artı N2 eksi 1 çarpı ikinci örneklemin varyansı S2 kare bölü N1 artı N2 eksi 2. Şimdi o halde SP kareyi hesaplamak için değerleri yerine koyalım. Birinci örneklemimizin büyüklüğü 5 idi. 5 eksi 1 4 çarpı birinci örneklemimizin varyansı 11.170 olarak bulunuyor. Artı ikinci örneklemimizin büyüklüğü 4'tü. 4 eksi 1 3 çarpı ikinci örneklemin varyansı 2700 bulunuyor. Ve bölü N1 artı N2 eksi 2'de 5 artı 4 eksi 2'den 7 bulunuyor. Bu değer, yani SP'nin karesi 7540 çıkıyor. O halde bu 7540 değerinin kökünü alarak hemen SP'ye ulaşabiliriz. 7540'ın kökünü alalım ve 86,83 gibi bir değerle SP'yi hesaplayabiliyoruz. O halde şimdi son olarak ne kaldı? T istatistiğimizi hesaplamak. Buradaki değerleri de yerine koyalım. Birinci örneklemimizin varyansı 178 eksi ikinci örneklemimizin varyansı 95 bölü SP değerimiz, şu eksi 5'i unutmayalım, eksi 5. SP değerimiz burada 86,83 çarpı ne koyuyorduk en son? Kök içerisinde 1 bölü birinci örneklemin büyüklüğü 5 artı 1 bölü 4. Ve bu işlem bizim test istatistiğimizi bulmamız için gerekli işlem. Test istatistiğimiz de 1.18 olarak bulunuyor. Ve böylece bu formülü kullanarak test istatistiğimizi hesapladık.
Test istatistiğimizi hesapladıktan sonra üçüncü aşamada bir yine T dağılımına sahip critical value, eşik değeri hesaplamamız gerekiyor ki bu değer yardımıyla sıfır hipotezini reddedip etmeyeceğimize karar verelim. Şimdi şöyle düşünelim. İlk önce sıfır hipotezini, T dağılımını şu şekilde gösterelim. Sıfır hipotezini ve alternatif hipotezleri bir kez daha hatırlayalım. Sıfır hipotezi neydi? Mu1 eksi mu2 eşittir 5'ti. Alternatif hipotez ise mu1 eksi mu2 büyüktür 5'ti. Yani biz red edeceğimiz nokta, redde doğru gideceğimiz nokta ancak pozitif taraf. Yani sıfırın sağındaki taraf. Yani burada bir one tail, tek kuyruklu test söz konusu. O halde biz red aralığını sadece sağ taraftaki alandan seçiyoruz. Ve bu test için alfayı %5, 0.05 olarak tanımlayalım. Yani bu %5'lik alan sadece sağ taraftaki alan. Yani o halde bizim burada sağında %5 veren T değerini bulmamız gerekiyor. Bir diğer parametre neydi T değeri için? Degrees of freedom, serbestlik düzeyi. Bu tarz bir test için Degrees of freedom N1 artı N2 eksi 2 olarak veriliyor. Yani birinci örneklemin büyüklüğü artı ikinci örneklemin büyüklüğü eksi 2. Yani serbestlik derecemiz Degrees of Freedom'da 7. Sağındaki alanı 0.05, %5 olan, serbestlik derecesi 7 olan T değerini ise tablodan kolaylıkla bulabiliriz. Gördüğünüz gibi bu T tablosu şekilde de görüldüğü gibi T değerleri için sağdaki olasılığı gösteriyor. Ancak T tablosunda dikkat etmemiz gereken husus, en üstteki satırda olasılıklar var, ortada ise T değerleri mevcut. Soldaki sütunumuz ise serbestlik derecesi. Bu haliyle Z tablosundan farklı. Şimdi biz ne istiyoruz? Sağdaki alanın 0.05 olmasını istiyoruz. O halde buradaki olasılıklardan 0.05'i seçeceğiz. İkinci olarak serbestlik derecesinin 7 olmasını istiyoruz. O halde bakıyoruz, soldaki sütundan serbestlik derecesi olarak 7'yi seçiyoruz. Ve bu ikisinin kesişimi bizim aradığımız T değeridir. Bu da 1.895'e yuvarlanabilir. Yani kritik değeri de eşik değeri de bulmuş olduk. Ve son aşamada sıfır hipotezini reddedip reddetmemeye karar veriyoruz. Şimdi ne bulduk? Kritik değerin, yani eşik değerinin 1.895 olduğunu bulduk. Yani bunun sağı reddedeceğimiz alan. Ama bizim test istatistiğimiz ne çıkmıştı? 1.17 çıkmıştı. Yani o halde test istatistiğimiz bizim red alanının dışında kaldı. Yani neye karar veriyoruz? Do not reject H0 H0 veya sıfır hipotezini reddetme. Bu testle ilgili kararımız bu. Neden? Çünkü test istatistiğimiz red alanının dışında kaldı. Yani test istatistiğimiz bize gösterdi ki bu örneklem, yani iki anakütle farkının 5 olduğu kabul edildiğinde elimizdeki örneklem o kadar da az olasılıklı değil. Yani sıfır hipotezini reddedeceğimiz kadar az olasılıklı değil. Bu alana düşmüyor bizim örneklem ortalamalarımız ve bu nedenle diyoruz ki H0'ı reddedemiyoruz ve bu ilacın kan değerinin ortalamasını 5'ten fazla düşürdüğüne karar veremiyoruz.